James Bond serisinin son filminin çekimlerinin yapıldığı Kapalıçarşı'ya gidelim şimdi. Esnaf ne durumda acaba?
Tarihi Kapalıçarşı'nın çatısı ana baba günü. Motorlar son hız. Sadece çatıda değil, Beyazıt girişinde de hareketlilik var. James Bond serisinin son filminin tarihi Kapalıçarşı çekimleri tartışmanın odağında. İşte bu tartışmanın son halkası tarihi binanın çatısına doğru yükselen bu titanyum iskele. Acaba tarihi bina ve içindeki esnaflar bu çekimlerden zarar mı gördü yoksa orta ve uzun vadede yüzleri mi gülecek? İşte bu soruya farklı yanıtlar var burada. Esnaf Derneği tarihi binanın zarar görmediği görüşünde.
Bir James Bond filminin yapılımı böyle bir yerde çekilmesi için üstte insanlar para veriyorlar. Bunlar ki biz para falan bir şey beklediğimiz yok. Önemli olan Türkiye'nin tanıtımı ve Kapalıçarşı'nın tanıtımı.
Hafta sonu motosiklet kazasında hasar gören tarihi mücevher dükkanının sahibi ise hakkını mahkemede arıyor.
Bu bir çekim ekibi. Aksiyon olduğu için ufak tefek bazı hatalar oldu. Bunun için de esnafımızdan dün gittik, özür diledik ve zararı tanzim ediliyor.
Bölgede özel güvenlikçiler denetim sağlıyor. Bazı noktalar onlar tarafından yaya trafiğine kapatılmış durumda.
Şu an sıkıntı var işte. Şu an müşteri gelemiyor, gidemiyor. Sıkıntı var.
Niçin gelemiyor müşteri?
Abi müşteri girmiyor işte. Şuraya kapandı diye müşteri girmiyor abiciğim.